Burada da masanın üzerinde leğende korukları getirmişler, koymuşlar buraya ev halkı ve görmüş olduğunuz gibi koruklar da burada ayıklıyorlar. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz böyle?
Koruk temizliyoruz. Sonra ya haşlama yapacağız ya da öylesine robotta çekeceğiz. Şurubunu yapacağız. Misafirlerimize kullanacağız.
Sadece şurup mu oluyor şimdilik bundan?
Ekşi de olabilir. Dolmaya, eşkiye, eşkili köfteye neye koysan olabilir yani.
Zor oluyor mu bunu böyle ayıklamak tek tek?
Mecburuk. Yoksa kabuğundan şeyinden olmaz yani. Çölünden çöpünden olmaz. Temiz olması gerekiyor.
Şimdi bunları dediğiniz gibi tek tek çöplerinden ayıklıyorsunuz. Sonrasında şurup ya da ekşisini yapıyorsunuz. Yemeklerde kullanılıyor değil mi bu?
Evet.
Ekşi genellikle hangi yemeklerde kullanılıyor?
Ya işte sulu yemeklerinde kullanır. Sıvısı da suyu da şeylerde meşrubat yapılır, içilir. Soğuk havalarda misafirin gelince ikram edersin.
Koruk şurubunu herkes biliyor mu? Yani bu yörede, Antep yöresinde biliyorlar ama başka yerlerde bu kadar bilinmiyor değil mi?
Antep yöresi. Antep yöresinde biliyorlar. Vallahi orasını bilemem. Yaşamadığımız için bilemeyik yani oraları.
Peki bir şey diyeceğim. Bu koru niye erken topluyorsunuz? Yani niye erken topluyorsunuz derken tamam şurubu yapılıyor ama bunlar üzüm olduktan sonra toplansa daha iyi değil mi?
Hayır, o zaman olmaz. O zaman şişirmen olur, hiçbir şey yaramaz.
Sadece üzümünü yersin.
Evet, evet.
Ha.
Yok.
Buradaki bahçelerdeki bu koruklara koruk olduğunda herkes topluyor mu yoksa üzüm olmasını bekleyen var mı?
Ya aileye bağlı. Aile üzüm de yapabilir, koruk da yapabilir, fark etmez.
Aileye bağlı. Üzüm olduktan sonra hiçbir şey olmuyor mu o üzümle?
Hayır, bir şey olmaz.
Üzüm pekmezi diyorlar bazen.
Ya çoğu olan yerde yaparlar. Pekmez yaparlar çoğu olan yerde. Az olan yerde de böyle değerlendiririz işte biz.
Asma üzümleri çok olmadığı için bunun pekmezini yapamıyorlar.
Bunları şurup olarak değerlendirik, eşki olarak değerlendirik bunları.
Böyle güzel bir bahçeli evde incirdir, duttur, nardır, kayısıdır. En sonunda koruk dedik. Korukları evet, birbirinden çöplerinden taneledikten sonra ne yapıyorduk?
Bunu eşkisini yaparsın. Eşkili köfte yaparsın. Doğrama yaparsın patlıcandan. Salatalara korsun.
Geri kalan suyunu da yani ince suyunu da inceltirsin. Onu da şurup yaparsın. Gelen misafirlerimize ikram ederik.
Bu böyle koruklar toplandı, bir kere toplandı değil mi? Başka artık olmaz.
Olur. Olur ama bu kadar çok olmaz.
Sonrasında çıkan koruklar da üzüm mü olarak yiyorsunuz?
Koruk yerik, üzüm yerik işte fark etmez. Ama başka üzümlerimiz de var. Onları da yerik. Ama bundan sonra bu kadar olmaz koruk.